sağlar hocam. Cumanız kursun. Amin efendim. Allah Teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de cuma günler mübarek olsun. Rabbim cuma günü feyzinden hepimizin istifade etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Allah Teala bu cuma gününün bereketi, cuma gününün hatırı hürmetine, sevdiklerin hatırı ve hürmetine şu anda hastalarımız varsa Rabbim Ankara'yı bir zaman şifa ihsan eylesin borçlar varsa eda ihsan etsin, dertler varsa deva nasip etsin. Sıkıntıda olanlar varsa sıkıntıları hayra tebdil eylesin. Ve afatı semaviye ve arziyeden Rabbim hepimizi, memleketimizi, bütün Müslümanları da muhafaza eylesin. Ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanları da muhafaza eylesin. Son nefeste hepimize iman selameti ihsan etsin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin, mekanları cennet eylesin, cennet eylesin, bizim de ahir ve akıbetimize hayır eylesin inşallah. Tâle. Amin. Teşekkür ederiz. Ve ilk dinleyicimiz, beyim dedi zekat borcu var, bu sene verecekti, teyzesine verecek. Teyzesi bir yüzük istemiş. Ee, şey itibariyle, hani dedi, onu miyiz? zaten efendim, e, altınla verecekti. Elinizde tabi altın alıp verecekler. Yani yüzükte altın. Dolayısıyla e, zekat miktarlarını ne kadar ediyor bilmiyoruz. 3 e, gram dedi. 3 gram e, yani 1000 lira 3000 lira eder. E, diyelim ki 6000 lira zekat borçları vardı. Bu zaten 3000 lira yapıyor ya. E, tezisi kalsın. Mesela yani beyin tezisi ya, Şeye vekalet verebilir hanıma ve vekalet verebilir. Benim adıma zekat almaya seni vekil ettim diyebilir. Niye vekalet verecek? Parayla verecek olursa mı? <laughs> Hadi e, üç bin lirasını e, yüzük yüzü kaldı verdi. Değil mi? Ama e, diğer üç bin lirası kaldı. Bu yüzük de devrini yapar. Altınla devrini yapar. Ondan sonra da e, o yüzüğü de götürür. Sekat niyetiyle teyzesine verir. Bitti. Zekatı oldum. Oldu. Efendim ee, biz dedi onu bir tavsiye edelim. Dinleyicimiz dedi ki bana dedi kurban kesmek farz değil. Kurban kesmek dört mezhepten, canifi mezhepinde vacip, diğer üçünde müekked sünnettir. Farz değil yani. Onu ee, yerli yerinde bilmek ee, gerekir. E, çünkü o karıştırılır. Farz olanlar ayrı, vacip olanlar ayrı, müekked sünnet olanlar ayrı, hükümler farklı. E, dolayısıyla e, onu birbirine karıştırmayalım. Hanefi mezhebinde kurban kesmek, dinen e, kurban hesabına malik olanlara vaciptir. Kurban hesabına malik olanlara vaciptir. Dinleyicimiz de aynı şekilde anlattığı kadarıyla, hem dedi, bana dedi, kurba, ben kurban hesabına malik değilim, ben de çalışıyorum dedi. Ama e, mesela kocası eski zekat borçları var. Yeni şimdi dinen zengin değilse ona da vacip olmaz. Ama dinen zenginse ona vacip. Peki buna ilave eden ben de kesmek istiyorum ama bana vacip olmadığı için ben de de akika kesebilirim. Akika da aynı şekilde kurban diye edebilirim. Ona gerek yok. Akika kurban bayramının birinci, ikinci, üçüncü günü kesebilir. Peki efendim siz birinci gün ihtiyatlı davranın. O vacip olan ibadet yerine getirmek içindir. Akika istenildiği zaman kesebilir. Arife de kesebilir. Kurban Bayram birinci gününde yani hesapla takvimle bulunan günde de kesebilir. Bir problem olmaz. E, ve Akika'nın e, etinden yani kesen anne, baba, çocuklar herkes yiyebildiği gibi zengin, fakir herkes de ikram edilebilir. Kurban Bayramı günlerinde kesilirse kurban kesme kan akıtma sevabı da hasıl olur. Yani dinleyicimizin hatırına doğru gelmiş, doğru da düşünmüş. Böyle yapılabilir mi? Yapılabilir. Kitaplarda bunlar aynı şekilde bildiriliyor. Bir dinleyicimiz e, babası dinen zengin değil. Yani kurban hesabına malik değilmiş. Ama kurban kesecek kadar her sene küçük bir yerde yaşıyorlar. Her sene kurban kesiyorlarmış. Ama bunu işte akika diye işte bu sene işte annenin akikasını öbür sene işte benim hakikama ama bir tanesi öbür sene falan filan. 5-10 sene olmuş böyle. En son tekrar başa dönmüş adam. Bu sene annenin hakikası diye. Hatırlatmış çocuklar anneminkini kestin diye. Ondan sonra, yok yok kesmedik demiş adam. Yine öyle kesmiş. Boşa mı gider? Boşa gitmez. Nafile olur. Ee, ve Nafile kurban mı olur? Nafile kurban olur. Yalnız orada e, Saadet kurban bahsi anlatırken Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala Ali İbn Abidin başta olmak üzere diğer e, temel fıkıh kitaplarından nakiller yaparak e, İmam Azam İbrahim Hazretleri'nin ve İmam Muhammed Şeyhani Hazretleri'nin iştahatlarının farklı olduğunu bildiriyor. Uzun uzun nakletmişler. Ve en sonunda onlar naklettikten sonra da bu ikisi de aynı şekilde Hanefi mezhebinde bildirilen e, İmam Azam İbrahim Hazretleri'nin iştahatı İmam Muhammed Şeyhani Hazretleri'nin ikisi de haktır doğrudur. Herkes durumuna göre bu ikisinden birisini, bu ikisinden birisini tercih ederek ona göre hareket eder. Şimdi köyde ise tarlası varsa, bahçesi varsa, İmam Hazım Hazretleri buyuruyor ki, bu kimsenin tarlası varsa, bahçesi varsa, tarlayı bahçeyi satsa kurban hesabına malik olur. Dolayısıyla bunun kurban kesmesi vacip olur. İmam Muhammed Şeybani Hazreti'nin iştahında ise İmam Muhammed Şeybani Hazretleri buyuruyor ki tarla bahçe demir baştır. Buradan elde edilen gelir kurban nisabına ulaşıyorsa buna kurban kesmek bağış mı olur buyuruyor. Şimdi ikisi de bunun hak. İkisi de doğru. Şimdi diyelim ki bu dinleyicimiz hakikaları bitirdi. Değil mi babası? Evet. Şimdi bakar hesap eder. Yani benim şu tarlam şu tarlam var. Satsak yani e, bugünkü şartlarda e, bunlar Hele bir de zemin sağlamsa şimdi deprem meselesi var ya. Tabii imarlı falan varsa. i̇marlı falan filan ise oho uçar yani. Kurban hesabına ayda ayda var. İmam Asım Bayan Hazretleri'ne göre. Buna niyet eder vacip olarak keser. O zaman problem kalmaz. Yok efendim öyle tarlası vaçiz bir şey yok falan. O zaman Allah sağ olsun keser nafil olur. Ve kurban kesme sevabına da kavuşmuş olur mu? Olur. Efendim ee... Şimdi e, diğer dinleyicimiz diyor ki biz diyor Konya'nın bir köyünde evlendik. Şimdi Kırklar elim dedi. Kırk, kırk, kırk Kırık, Kırık dedi oturuyoruz. Ama dedi yani yakın bir zaman değil ama dedi. Yani anlaşıldı. 30 sene de kalmış olsa devamlı kalacağı yer değil orası. Devamlı kalacağı yer değil. İleride şekilde memlekete döneriz diyor. Dolayısıyla bunların vatan asisi Konya'nın o köyü hala. Oraya gittikleri zaman seferi olmazlar. Yolda seferi olurlar. Köye girer girmez mukim olur. Kocası da kendisi de. Çünkü vatan asileri doğdukları yer vatan asi çıkmış. Orada evlenmişler. Vatan asi orası olmuş. Ne zaman burası vatan asilikten çıkar? Mesela diyelim ki Konya'nın o köyüne değil de Konya'nın içine gittiler. Ev aldılar falan biz dediler artık buraya yerleşeceğiz. Öyle mi Aynı bir durum olur gider o ayrı bir mesele. Yani şartlara göre dediler ki biz buraya yerleşeceğiz. O zaman Konya'nın merkezi bunların vatan asisi oldu. O köy Kö çıktı. çıktı. O köy çıktı. Ee, herhangi bir yere gitti. Ankara'ya gittiler. Ankara'dan aynı şekilde diyelim ki Konya'ya gittikleri zaman bir günlüğüne bile kalsalar bu ee, kim olurlar? Çünkü kitaplarda anlatılırken vatan asisi ya doğduğu yerdir. Veya evlendiği yerdir. Veya devamlı yerleşmeye niyet ettiği yerdir. Şu anda eee Doğdukları yer çıkmış vatanasiden. Ee, ne kalmış? Evlendikleri yer kalmış. Dolayısıyla bunların evlendiği yer şu anda vatanasileri. Oraya gittikleri zaman bu kim oluyorlar? Ee, Necmi diğer bir suali dedi ki evde kefen alıp bulundurmak onun bir mahsul yok. İyi de olur. Tavsiye de edilmiş yaka hazırlar falan. Ben çocukken duyardım. Mesela e, kefen almıştır, yıkamıştır. Onu e, münasip bir şekilde koymuştur. E, diyelim ki 20 sene önce almıştır. O Orada duruyor. İşte sararmış, bir şey şey olmuş falan filan. Onu değiştirirler, yenilerler. Onu başka bir şeye kullanırlar. Yeniden bir daha alıp koyarlardı. Duyardım ve görürdüm. Peki bunun mahsuru var mı? Yok. Efendim kefen diye aldık başka şey için kullanılabilir mi? E, Kullanılabileceğim. Sen kendin için mezar alırsın, kazdırırsın ama öyle bir durum olur ki bir başka aynı şekilde oraya defnedilir. Sen kendin için e, kefen alırsın, acilen bir kefen lazım olur, oraya verebilirsin. Onlar herhangi mahsur yok. Yani bu şekilde kefen alıp da e, koymak iyi olur. Arada sırada bakmak da iyi olur. Niye? Kitaplarda bu ki onu görünce öyle mi hatırlar? Şimdi mesela deprem oldu, sel felaketi oldu falan insanlar aman ya Rabbi, aman ya Rabbi falan. Aman ya Rabbi de onu şeyde de hatırlayacağız. Depremden önce. Depremden önce hatırlayacağız. Depremden önce. Kitaplarda buyuruyor ki eğer Allah Teala iman etmez, ona ibadet etmez, haramları aynı şekilde bilerek, isteyerek yaparsanız, bilerek, isteyerek yaparsanız, e, allah Teala başınıza bir bela gönderir. O zaman iyileriniz dua etse de allah Teala kabul etmez buyuruyor. Ya. Ya bugün bir video gösterdiler de Mustafa abi. Acayip bir şey. Hem de o deprem bölgelerinde bulunan bir kadın. Açık bir kadın anne. Dedi ki bina çoğaldı. Zina da çoğaldı dedi. Evde erkek evli kadınla dedi beraber oluyor. Evli kadın gidiyor evli erkekten aynı şekilde hamile kalıyor dedi. Ya dedi başın ki e, bunların gelmemesi diyor anormal bir şey diyor yani. Siz kendiniz davet ettiniz. Ya açık açık. Hani şeyde işte bazılar işte efendim başörtülü bir kadın söyledi bunu ya başörtülü değil ya açık da olsa kapan da olsa iffet ve namus sahibi kadın bunu görür ve idrak eder ya. Ya kadın söylüyor bunu. Görmüş yani. He, görmüş öbürü aynı şekilde başında örtü var ama sizin aidiyordu falan yani ama bu hakikati görmüş yani e, her açık gezene namussuz denmez Allah saklasın onu. kafir denmez kafir denmez <laughs> o yanlış bir şey Allah Teala hidayet nasip etsin. Günahkar. Ya, yani. günahkardır. E şimdi onu tenkit ediyor mesela. Kendi başını örtmüşlüğü öbürsünü tenkit ediyor. İyi de arkadaşla da oturup da kıymet ediyorsun. Kıymet de adam eder günah ya. Sen de günahkarsın. E ee, sen de günahkarsın. Onu tenkit ediyorsun da senin ne farkı Hatta var Hatta ya. belki de. E belki de şetelisi Allah Teala hep bizim ahir ve akıbetini hayır eylesin. E, dolayısıyla e, şimdi e, Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle karşı karşıya kaldık. Ya e, oturup bir düşünmemiz lazım. E bakıyorsun ne binası falan ya koca kütle harekete geçiyor dev yarıklar oluşup gidiyor falan neye gücün yetecek neye gücün yetecek bugün e, işte, e, ayın kaçıydı takmaya bakacağım özür dilerim 17 Mart dün akşam e, gürültü duydun mu gök gürültüsü ya ne biçim patladı öyle ya. duydum bir kere patladı ama iyi patladı. <laughs> Korktum abi. Düşün patladı öyle ha. Benim hatırıma geldi Osman hocam korkmuştum. Ben. Evet. Dua etmişsindir. <laughs> ettim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz merak etme falan. Evet, Allah razı olsun. <laughs> ya, e, şimdi Allah'ların kudretiyle karşı karşıyasın. Yağmur diyorsunuz, altı aylık yağmur bir anda başlar. Ya bazen mesela e, böyle Geldiğin zaman yanımda kimler varsa onlara da gösteriyor. Aha dedim ha deniz bu gökteki. İlmi yağmur seviyesinde. Ya Mustafa Bey Allah'tan kudreti sonsuz. Melekler der ki bunu bütün olarak indirin. Ana. Yani Marmara Denizi'ni kaldır, binaların üstüne indir. Gibi bir şey yani bu. Evet. O, efendim işte bak efendim falan yok ya bir şey yapamazsın ya bir şey yapamazsın. Çünkü Nuh Aleyhisselam kavmi suyla helak oldu. Hud Aleyhisselam kavmi rüzgarla helak oldu. Lut kavmi yerin dibine geçti. E şimdi mesela bazen o deprem bölgelerinde şey bulamıyorlar. Ceset bulunamıyor. E ben de bakıyorum mesela ekranda. E şimdi kepçeler. Ya koca insan bedeni bu. Çocuk bile olmuş olsa o kepçeye takılır mı? Ceset. Yok. Ya bu aday diyor. Evet o binadaydı ama yok ceset. Peki ne oldu? Belki de aynı şekilde orasının altı böyle bir yarıldı, o anda lapır lapır aynı şekilde bina ikiye böldü, ee, onlar o, o şeye gitti, Üste kapandı sonra, kaldı altta. Ancak o binanın orada hani temel kazarsın, ne yaparsın falan filan o zaman rastlayabilirsin, rastlayarsın. Onun için de allah Teala'yı hatırlamalı, hani kefenden çıktı da allah Teala'yı hatırlamalı, devam etmeli, Cenab-ı Hak hep bizi sonuna eyleyesin inşallah. Amin hocam. İkinci bölümde devam edeceğiz. Evet. Ramazan'la alakalı da sorular gelmeye başladı artık yavaş yavaş. E, Ramazan kolisi vermek yemin kefareti yerine geçer mi diye bir sorusu var bir dinleyicimizin. Bir adet Ramazan kolisi versek diyor ihtiyaç sahibine yemin kefareti olur mu? 10 tane koli hazırlayıp 10 ayrı fakire verirse olur. Hı. Onun içinde yiyecekler var zaten. Hepsini bir fakire verince bir günlük vermiş olur daha 9 gün daha vermesi gerekir veya 9 tane daha vermesi lazım 9 fakire daha 10 ayrı fakire vermesi lazım ama şöyle olabilir mesela diyelim ki Ramazan kolisinin içerisine koyacağı şeyleri ee, bakıyor mesela 1750 gram undan aşağı değil fiyatları o şeker almış bulgur almış pirinç almış yağ almış bir kiloluk yani bir kilo bu unun altına düşmeyecek fiyatı şart o. Ee, aldı baktı hesap etti. Yağı birisine verdi, şekeri birisine verdi, pirinci birisine verdi, bulgur birisine verdi. Ee, ne bileyim zeytin aldı birisine verdi etti beş. Değil mi? Evet. Beş hayır fakire verdi. Ertesi günü tekrar bu beş fakire yine 2750 gram şey diyelim ki birisine un verdi. Birisine ne bileyim başka bir şey verdi. Yağ verdi. Yağ verdi birisi yani birisine çiçek yağ verdi, birisine zeytinyağı verdi, birisine tereyağı verdi. Ya yani bu şekilde o beş fakir olur. Yahut da bir fakir verirler. Bugün birisini on gün aynı fakire verirse olur. Ama hepsini kol içinde doldurup da toptan götürürse olmaz. Olmaz. O zaman hiç de mi de olmaz? Hiç mi olmaz? Olur da o zor. Olur da o zor nasıl olur da o zor? E, şimdi zaman zaman mesela biz iskatı anlatıyoruz ya, e, iskat e, İslam Ali kitabında bile, şey, beş vakit namazını kılan salih ve buna inanan erkekler ne yapılır? Ya yani oraya oturan e, Müslüman bir erkek fakir olacak diyor ki şu anda bu kimse vefat etmiş acilen ihtiyacı var, dünyalık olarak beklentisi yok, böyle olması lazım. Çünkü Allah Teala'dan korkuyor. Diyor ki bu vefat eden mümin e, kardeşimi aynı şekilde ona yardım edeceğim. Ha yani sen üç beş kuruş verip gönlünü alırsın o iyi olur buyuruyor. O ayrı bir mesele. Tamam mı? Ayrı bir mesele. Şimdi böyle olması gerekiyor. Ee, peki bir koli götürdüm. Yani nasıl olabilir? Şimdi koliyi götürdüğüm fakir. Allah Teala'nın dinini biliyor. Yeminin ne olduğunu, yemin kefaretinin nasıl verildiğini, kimlere verildiğini, kaç fakire verildiğini biliyor. Tamam Bunları biliyor. Ben şimdi, e, kolun içine 10 tane bir şey koydum. Ne bileyim, zeytinyağı koydum, çiçek yağı koydum, tereyağı koydum, toz şeker koydum, pirinç koydum, bulgur koydum, e, ne bileyim, kayısı kurusu koydum. 10 tane ayrı madde. Ama bunların fiyatlarına baktım, 1750 gram buğdayın şey, unun altında değiller. O bilen fakire gittim. Dedim ki bak bu konu içerisinde on ayrı madde var. Gıda maddesi. Gıda maddesi var. Ben bunu yemek kefaret için ayırdım. Bunu her gün mesela birinci gün koliden yemek kefaret olarak benim yemek kefareti toz şekerini çıkaracağım koyacağım. İkinci gün ben seni vekil ediyorum. İkinci gün pirinci, Üçüncü gün bulgur. Bu şekilde olabilir o. Öyle yapacak adamı bulursan. Bulursan tabii ki. Mesela şeyde e, onları hatırlar mısın bilemiyorum da. E, Biz Çağlıoğlu'nda Türkiye gazetesindeyken mesela şeyler fiş veriliyordu. Yemek fişi. Yemek fişi. Parayla yedin. Mesela o, o şeyi her gün bir öğün bakıyorsun e, şey yapıyor yemek yiyorsun yani yemek fişi. Geliyor diyor ki yemi kefareti var. Şimdi mesela e, bir fakiri on gün sabah akşam doyurman lazım. Fakat Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyhine hayattayken onu arz etmiştik. Mesela e, bir günde iki gün doyuramıyor da her gün bir defa doyursa yirmi gün doyuracak o zaman. Mesela biz o zaman yirmi tane fiş, yemek fişi alıyorduk. Bunu başka bir şekilde kullanamıyor zaten. Yemek yiyecek. Yemek yiyecek. Ve götürüyorsun. E, beş vakit namazını kılan Müslüman fakire bu yemek kefaleti için bu yirmi tane aynı şekilde sana verdim diyorsun. O her gün bir tanesini kullanıyordu. Her gün bir tanesini kullanıyor. Böylece ne oldu? Yemek kefaleti yerine geliyordu. Yani bazı alternatifler var. Fakat iki tarafın bunu bilmesi gerekir. Hani şeyde de anlatıyoruz ya. E, zekatın altında devri. Karşı tarafın bilmesi gerekir bunu. Onun için saadeti ebediyle buyuruyor ki bunu bilenle yapmalı. Bunu bilenle yapmalı. Bilenle yapınca mesele, mesele ortadan kalkıyor. Karşı taraf bildiği için e, mesela sen diyemezsin ben sana bunu e, altın olarak zekat olarak vereceğim sen bana hediye edeceksin. Olmaz o. Şartlı olmaz o. Ben zekatımı altın olarak verince onun mülkü ondan ben çeşitli baskılarla almaya kalsam gasp olur. Onun malı o artık. Benden çıktı o. Ancak benim durumum bildiği için benim durum bildiği için ve ben bazı yerlere aynı şekilde e, dağıtacağım bildiği için bana yardımcı oluyor. Ben gidiyorum işte diyelim ki 10 gram altın zekatını sana verdim. O da aldım. Kabul ettim diyor. Kendi rızasıyla sana hediye ettim diyor. Ama ben bedelini ödemedim de. Ha o bana yardımcı olduğu için diyelim ki oradan işte 10 e, bin lira vereceksin. bin lirasını iki bin lirasını neyse yardımcı olduğu için fakir veya fakir vekili bu. Ona verebiliyorum. E, geri kalan da şey yapıyorum. Ama o kendi gönlüyle e, bu fedakarlığı yapması lazım. İskatta da öyle. İskatta mesela e, 200 gram altınla iskat yapıyorsun. Fakire verdin falan kimsenin namazını iskatı için bu altınları sana verdim. Sağ ol teşekkür ederim kabul ettim Anasını Ya geri ver. Öyle bir şansın yok. Onun ne oldu? Onun oldu? Yani bunu da iyi bilmeli yerli yerine oturtmalı. Yoksa bunu oyuncak haline getirmek yani dinin emriyle dalga geçmek bir şey yok. Olmaz o. Hani bazıları böyle uçta oynuyor, geliyor geliyor falan mesela siz de soruyor. Efendim şöyle versen falan, böyle versen, bunun bir çıkışı oluyor falan falan bir de zorluyor. Vahiy bize gelmedi. Dinin emir ve yasaklarını allah Teala peygamberin Muhammed Aleyhisselam bildirdi. İslam alimleri kitaplarına yazdı. Orada ne yazarsa bu o. Bu seni de bağlar, beni de bağlar. E bana göre şöyle yapayım, sana göre öyle yapayım. böyle şey olmaz. Bu hepimizi bağlar. Yalan söylemek hepimiz için haramdır. Gıybet etmek hepimiz için haramdır. İçki içmek hepimiz için haramdır iman ettiysek. Zina etmek hepimiz için haramdır. Ya benim niyetim işte yalan değil de pembeydi, kırmızıydı. Yok olmaz öyle şey. Pembe, kırmızı, alnısı, olmaz. Yalan yalandır. Yalan yalandır. Ve orada aynı şekilde uyanık olmak ve dikkat etmek lazım. Ve bir de Mustafa Bey bir şey anlatılıyor kitaplarda. Allah Teala kendisine itaat etmeyenlere yardım etmişsin. Hem zinayı cennet hem işgeç cennet hem ayrı vur patlasın çal oynasın onu da sana da aman ama istediğin kadar bağırır Cenab-ı Hak itifat etmez diyor. Ya bir harpte e, kale düşmemiş Hazreti Mert olmaz diyor. Hazreti Mert olmaz diyor. Ya yani muhakkak bir eksiğiniz var. Nihayet bir tanesi geliyor diyor ki efendim gece karanlıkta teheccüde kalkmıştım abdest aldım o anda diyor misfakımı bulamadım. E, ...misvaçsız abdest aldım, öyle namaz kıldım falan... ...hemen tövbe et diyor... ...ya... <laughs> ...ya... ...ya... ...Allah Allah... ...peki şunu da sorabilir miyim... Ee, ...bir koli yardım kolisinin... <laughs> e, ...sadakayı fıtır olarak verilebilir mi? ...ha verilir... ...oğlu... ...peki içinde un yoksa? ...şart değil... ...kuru üzüm de yok, bulma da yok şart değil. Onların bedelleri var orada. Hani bedelin altın olarak da veriyoruz ya. bedel olarak, bedel olarak mesela e, diyelim ki e, kuru üzüm olarak düşündüm ben. Kuru üzüm olarak düşündüm. büyük bir koli ha, muhtaç bir aile var. Bedeli 200 lira diyelim. E, üç 3,5 kilo üzüm kaç para ediyor? Şu 200 kadar. lira diyelim. 200 lira. Kaç kişiyiz? E, diyelim ki 5 kişiyiz mesela veya 3 kişiyiz neyse. Ona göre kolin içerisine koydum. Niyet de ettim. Niyet ettim. Bu kendimin, hanımımın, çocuklarımın sadakayı, fıtırasıdır diye doldurdum. Koliyi aldım, götürdüm. Hediye dedim mesela. Kalben niyet ettim ya. Mühim değil artık. Kalben niyet ettim. Şimdi bu marketler var ya, <laughs> zincir marketler falan ya da öbür tabiriyle üçer üç <laughs> Onlar şimdi Ramazan için mesela, Ramazan dışında da yapıyorlar ama e, kart veriyorlar. Sen gidiyorsun oradan e, mesela 500 liralık bir kart alıyorsun. Onlar onun işte kontrol yüklüyorlar. Onu versek e, sadakayı fıtır yerine bir fakire yani ondan peki onun gıda alacağından emin olmamız mı lazım? Onun, orada da. Hı hı. Ee, yok. Şimdi e, bunu market verdiyse markette yiyecekten başka bir şey yoktur. Değil mi? Ya, olabilir. Baş, başka şeyler de oluyor malzeme. Parfüm de satıyor mesela. Mesela e, bir dereceye kadar kurtarır. Hepsine de parfüm almaz onu. Hı. Mutlaka yiyecek bir şey alır. Öyle yiyecek bir şey olursa, yani hani demin bizim vermiş olduğumuz misalde olduğu gibi, hı. yani onlar verecek olursa o, burada sen getir götürüp vermiyorsun da ona parasını vermiş oluyorsun, hı hı. o gidip alıyor. Yani. O gidip alıyor, olabiliyor, kurtarabiliyor. Efendim ee, birinci bölümdeki ikinci dinleyicimiz kısmet kapanması diye bir şey var mı? Yok efendim kısmet kapanması. Ama işte geliyor dünürler falan nasip değil. Allah Teala bazılarınınkini kolay bazılarınınki zor. Veyahut da takdir etmemiştir. Onu da bilemeyiz. Onu da bilemeyiz. Biz sebebi yapışırız. Yaratır, yaratır, yaratmaz, yaratmaz. Efendim işte büyü varsa falan. Ha, büyü sebebiyle olabilir. Saati diye de büyü bahsinde okunması gerekenler var. Onları oku. Bir silah bir varsa çözülür. Buna rağmen oluyorsa demek ki nasip değil. Efendim ee, bir de son dinleyicimiz deprem bölgesinde dedi. Yani dedi biz dedi ee, şu anda şartlar daha müsait olduğu için dedi. Toprakta teyemmüm yapıyorum. Hemen alıyorum şey yapıyorum falan. Yapsın. Çünkü kitaplarda anlatılıyor. Efem su varken de teyemmüm yapılır, yapılır. Hava soğuktur. Su, ee, su da soğuktur. Soğuk suyla abdest alın. canı kendi tecrübesiyle de anlıyorsa veyahut da bir rahatsızlığı da var. Evde bu sıkta suyu açıyor, şakır şakır akıyor ama suyla temas ettiği zaman hastalığı artıyor. Bunu tabi bir Müslüman hazık söyler veyahut da kendi tecrübesiyle bunu anlarsa o su oradan akar ki de bu da teyemmüm yapabilir buyuruyor. allah Teala e, ruhsat vermiştir. Teyemmüm yapanın yaptığı ibadette kabul eder, suyla abdest alan kimsenin yapmış olduğu ibadette kabul eder. Ayakta namaz kılanın ibadetini kabul eder. Ayakta duramayacaksa oturarak veya ima ederek kılanın namazını da kabul eder. Hangisi daha makbuldür? Hangisi Allah'a daha yakın son iki makbuldür? Evet. Hocam son, son bir soru. Bir dinleyicimiz, bir hanım dinleyicimiz eşi belli bir yaşta doktor oruç tutmasını kesinlikle yasaklamış doktorlar, Müslüman doktorlar da aynı şekilde belli bir zamanlarda ilaç kullanması lazım. Bu doktorları dinlememiş geçen sene mesela. E, orucunu tutmuş. Bazı günler tutmuş. Ama o ilaçları günün belli şartları zamanlarında kullanacağı ilaçları toptan sahurda kullanmış, iftarda kullanmış. O da onu daha da hasta etmiş. Yanlış yapmış. Yani o ben illaki tutacağım diyormuş yani. Yanlış yapıyor. Yanlış yapıyor. Kitaplarda öyle bildirilmiyor. Kitaplarda öyle bildirilmiyor. Hani birkaç doktorla aynı şekilde görüş şey yaparsın falan. Ondan sonra o ilacı da o ilaç da o şekilde kullanmam mümkün değil. Ha derse ki e, mesela e, Allah Teala vale rahmet eylesin Türkiye Hastanesi'nde Sabahattin Gül vardı. Evet, Allah rahmet eylesin. Ama mesela dahiliyici kendisi. Mesela ilaç verirken falan hastasına söylüyordu. Ramazan Şerif'e denk geldiyse hadi bak bunu bir savurda bir iftarda al. Orucunu tutabilirsin. Eğer zorlanırsan, oruç tutmadan, böyleler, din kitaplarında böyle ki, imsaktan sonra niyet etsin, kefaret gerekmemesi için. Ee, zorlanırsan tutma. E biz de aynı şeyi söylüyoruz. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Yoksa ben iyi olayım, bir kutu ayın ilacı içeyim, ondan sonra intihar da olur. Yani tutmaması Evet, tutmaması lazım. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Dolayı. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın.